Selamünaleyküm cenitolar. Özlediniz mi beni? Şu aralar ze- çalışıyordum zeytinde tarlada. Bu yüzden video çekemedim. Bir de ben şimdi kanalıma traktör süreceğim bir video atacağım. Onu ben ta bir ay önce çekmiştim. Ama şimdi yüklemek nasip oldu çünkü tarladaydım, çalışıyordum, internet yoktu. Şimdi eve yakınız, çok şükür evdeyim. Boş zamanlarımda ne yapıyorum? Onu söyleyeyim size. Normalde boş zamanlarımda bisiklet sürerdim. Ama şimdi bisikletle ilgili bir işim çıktı. Hem o bisikletin tekerleri patlak. Hem de bizim orada bir tane hurdalık bisiklet var burada. O hurda bisiklette vitesli bir bisiklet. Onun vitesini söküp o küçüğe takacağız. Sonra daha güzel video çekeceğim. Ee, heh, bir de artık oyun videosu çekemeyeceğim. Çünkü oyunlarım silinmiş. Maalesef. Bu yüzden de artık bir şey deneyeceğim ben de. CapCut'tan edit yapmayı deneyeceğim. Yapmayı bilen varsa bana şey yapabilir. Nasıl yapılacağını söyleyebilir. Arkadaşlar bir de benim az daha part biraz daha düşü bisiklet part bir videom var ya. O yirmi izlenmiş ama kanalıma hala da dört abone. Lütfen abone olun bak. O iz, o videoyu izleyenler abone olun lütfen. Bir de yorum atmaktan çekinmeyin. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Yazın, ben cevap da veriyorum. Bak mesela Minik Dostlar Dünyası diye bir arkadaşımız var. Ne güzel bir sürü yorum yazmış. Ben onlara hepsini cevap verdim. Doğru mu? Doğru. Minik Dostlar Dünyası arkadaşımız izliyorsa doğru. Bu arada yorumlara telefon numaranızı da yazabilirsiniz. Eğer varsa, annenizin numarası değilse. Yazın, sizinle belki konuşabilirim. Hadi.